Eserin adı Genç Werther'in Acıları. Eserin yazarı Johann Wolfgang von Goethe. 13 Temmuz. Hayır, aldanmıyorum. Onun kara gözlerinde bana ve alın yazıma gerçek bir bağlılık görüyorum. Evet, bunu seziyorum. Onun ah, bana gökleri bağışlayan bu sözleri avazım çıktığı kadar söylemeye cesaret edebilecek miyim? Beni sevdiğini söyleyen sezgime güveniyorum. Beni seviyor. Kendi gözümde değerim ne kadar arttı. O beni seveli bunu sana söyleyebilirim. Sen bunu anlarsın, kendime karşı sevgim ne kadar arttı. Kendime pek mi güveniyorum? Yoksa duygularım şaşmıyor mu? Lotte'nin gönlünü kazanmasından korkacağım bir adam tanımıyorum. Ama o nişanlısından sıcak bir sevgiyle söz edince, bütün nişanları ve rütbeleri geri alınan, kılıcını teslim eden bir askere dönüyorum. Ansızın eli elime değse, masanın altında ayaklarımız birbirine dokunsa, bütün damarlarımdaki kan coşuyor. Ateşe dokunmuş gibi geri çekiliyorum. Gizli bir güç yine beni ileri itiyor. Başım dönüyor. Tüm duygularım alt üst oluyor. Ah, masumluğu, ruhunun temizliği yüzünden bu ufak tefek samimi davranışların beni ne kadar üzdüğünü anlamıyor. Konuşurken elini elimin üstüne koyması, güzel soluğu soluğuma karışırcasına bana yaklaşması. Bunlar bana kendimi unutturuyor. Üstüme şimşek çakmış gibi oluyor. Ama William, bu saflığa, bu güvene karşı hiç yüzsüzlük eder miyim? Beni anlıyorsun. Hayır, benim kalbim o kadar bozuk değil ama zayıf. Yeteri kadar zayıf. Bu da bir bozukluk değil mi? O benim için mukaddestir. Onun karşısında kötü niyetler susar. Onun yanında olduğum zaman bana ne oluyor bilmem. Sanki ruhum kabına sığmıyor, taşıyor. Onun piyanoda bir melek tatlılığıyla o kadar hoş ve içten çaldığı bir melodi var. Bu onun en sevdiği şarkı. Daha bunu çalmaya başlar başlamaz bütün acılarım, perişanlığım ve karanlık düşüncelerim kaybolur gider. Eskiden müziğin sihirli bir kuvvet taşıdığının sanılması bana hiç de olmayacak gibi görünmüyor. Bu basit şarkı bana öyle dokunuyor ki bana bunu dinletmenin nasıl da zamanını buluyor. O zaman kafama bir kurşun sıkacak halde oluyorum. Fakat onu dinledikçe ruhumun şaşkınlığı ve karanlığı dağılıyor. Yeniden geniş soluk almaya başlıyorum. 18 Temmuz. Aşksız yaşamak neye yarar William? Sihirli fener ışıksız olur mu? Feneri yakar yakmaz beyaz duvarda renk renk resimler görürüz. Bunlar birer düşten başka bir şey olmadığı halde çocuklar gibi onları seyredip hayran kalır, mesut oluruz. Bugün Lotte'yi görmeye gidemedim. Kaçınılmaz bir ziyaret beni bundan alıkoydu. Ne yapayım? Hiç olmazsa bugün onu gören biri yakınımda bulunsun diye uşağımı gönderdim.
Onu ne kadar sabırsızlıkla bekledim. Dönünce de ne kadar sevindim. Utanmasam boynuna sarılıp öpecektim. Dediklerine göre Bologna taşını güneşe koyunca güneş ışınlarını emer, geceleyin de biraz ışıldarmış. O delikanlı da benim için öyle oldu. Lotte'nin gözleri onun yüzünde, yanaklarında, düğmelerinde, yakasında izler bırakmıştır diye. Tüm bunlar benim için ne kadar mukaddes, ne kadar değerli. Şu anda 1000 altın verse o çocuğu vermezdim. Onun yanında böylesine avundum. Tanrı seni bu hallerime gülmekten korusun. Mutluluk da bir aldanış mıdır dersin William. 19 Temmuz. Sabahleyin uyanıp da güzel güneşi bütün parlaklığıyla görünce bugün onu göreceğim diye haykırıyorum. Bugün onu göreceğim. Artık o gün için başka bir dileğim yoktur. Her şey bu ümidin içinde eriyip gider. 20 Temmuz. Elçiyle nokta noktaya gitmemi istiyorsunuz. Henüz bu düşüncenize kapılmayacağım. Kumanda altına girmeyi sevmiyorum. Üstelik bu adamın geçimsiz olduğunu da hepimiz biliyoruz. Dediğine göre annem benim çalışmamı istiyormuş. Buna güldüm. Şimdi de çalışmıyor muyum? Aslında bezelye ayıklamışım, mercimek ayıklamışım. Hep bir değil mi şu dünyada her şeyin ucu bir saçmalığa dayanır. Kendi istek ve ihtiyacı dışında yaranmak, para kazanmak, ün salmak veya buna benzer şeyler uğruna çalışan bir kimse gerçekten budaladır. 24 Temmuz. Elimdeki resmimi ihmal edişim seni çok ilgilendirdiği için bugüne kadar pek az ilerlediğimi söylemektense bu soruna hiç dokunmamak istiyorum. Şimdiye kadar hiç mutlu olmamıştım. En küçük taşına, en ufak otuna kadar inerek tabiattan bu kadar çok, bu kadar içten duygulanmamıştım. Nasıl anlatayım bilemiyorum. Hayal gücüm öyle zayıf, gözlerimin önünde her şey öyle kalıyor ve titriyor ki bir çizgi bile tutturamıyorum. Onu kafamda canlandırıyorum. Elimde kil veya bal mumu olsaydı bir şeyler meydana getirirdim. Fazla dayansa kil de bulacağım ve yoğuracağım, hamur edeceğim. Lotte'nin portresine 3 kere başladım. Üçünde de başarısızlığa uğradım. Birkaç zaman önce onunla daha sık buluşabildiğim için bu benim canımı daha da sıkıyor. Bunun arkasından onun bir silüetini çizdim. Bu kadar bana yeter. 26 Temmuz. Evet sevgili Lotte. Ben her şeyi bulur getiririm. Yeter ki sen benden iste. Hem çok iste. Sık sık iste. Yalnız senden bir ricam var. Bana yazdığım mektubun mürekkebini kurutmak için üstüne kum serpme. Bugün mektubu birden dudaklarıma götürünce kumlar dişlerimin arasında çatırdadı. 28 Temmuz. Bundan önce birkaç kez onu bu kadar sık görmemeyi tasarlamıştım. Ama hiç elden gelir mi?
Hiçbir gün bu isteğe karşı koyamıyorum. Her gün kendi kendime söz veriyorum. Yarın ona gitmeyeceğim. Fakat ertesi gün yine esaslı bir sebep ve nasıl olduğunu anlamadan kendimi onun yanında buluyorum. Bazen de akşamdan bana yarın geleceksiniz değil mi der. Şimdi gel de gitme. Bazen de bana bir iş buyurur. Cevabını kendim götürsem daha iyi olur diye düşünürüm. Ya da hava o gün çok güzeldir. Walheim'a giderim. Oraya varınca onunla aramda yarım saatlik yol kalır. Artık onun soluduğu havanın pek yakınındayım. Sonra birden kendimi orada bulurum. Büyük annem Mıknatıslı Dağ'ın masalını anlatırdı. Bu dağa yaklaşan gemilerin demire ait nesi varsa birden sökülür, çiviler dağa doğru uçarmış. Zavallı gemiciler birbirinin üstüne yığılan tahtaların arasında boğulup kalırmış. 30 Temmuz. Albert geldi. Ben de oraya gitmeliyim. Dünyanın en iyi, en asil adamı da olsa her yönden benden üstün olduğunu da bilsem onu görmeye katlanamayacağım. Onun bu kadar üstün olmasına dayanamam. Üstelik bir de ona sahip. Sözün kısası William, ben beklenen nişanlı geldi. Sevilmesi gereken namuslu ve iyi bir adam. Geldiği zaman iyi ki orada bulunmadım. İçim parçalanırdı. Öyle iyi biri ki Lotte'yi geldiğinden beri bir kerecik bile olsa yanımda öpmedi. Tanrı bir dediğini iki etmesin. Hiç olmazsa bu kıza gösterdiği saygı için onu sevmek gerek. Benden hoşlanıyor. Ama sanıyorum ki bu onun içinden gelmekten çok Lotte'nin işi. Çünkü kadınlar bu konuda daha ustadırlar ve hakları da vardır. Pek seyrek olmakla beraber iki aşık birbirleri iyi geçindirebilirlerse bu onların daima kârınadır. Bunun dışında Albert'e saygı duymamak da elden gelmez. Onun ağırbaşlılığı, ateşli ve huzursuz karakterimin tam zıttı. Pek duygulu bir insan olduğu için Lotte'nin değerini biliyor. Neşesiz haline de çok seyrek rastlanıyor. Biliyorsun, insanların kusurları arasında en çok tepeme attıran budur. Albert bana çok değer veriyor. Lotte'ye bağlılığım, onun tüm davranışlarına karşı duyduğum hoşnutluk, Albert'in koltuklarını kabartıyor. Bu yüzden onu daha çok seviyor. Ufak tefek kıskançlıklarla ara sıra onu üzüyor mu bilemem. Onun yerinde ben olsaydım bu şeytanın elinden kolay kolay kurtulamazdım. Albert nasıl olursa olsun şimdiye kadar Lotte'nin yanında duyduğum saadet artık bitmiş demektir. Buna delilik mi diyeyim yoksa şaşkınlık mı? Ada ne gerek? İş meydanda. Şimdi olup bitenlerin böyle olacağını Albert gelmeden önce biliyordum. Onun üzerinde hiçbir hak ileri sürmeyeceğimi de biliyordum. Bu olmazdı da. Bunun için elimden geldiği kadar onun güzelliğinden kendime pay çıkarmamaya çalışıyordum. Şimdi de gerçekten biri ortaya çıkıp kızı elinden alınca bu şaşkın adam afallayıp kalıyor.
Öfkemden dişlerimi gıcırdatıyordum. Halime gülüyordum. Madem alın yazın buymuş, katlanmalısın diyenlere daha çok kat kat gülüyorum. Bu beş para etmeyen adamlar gözüme görünmesin. Ormanlarda koşup duruyorum. Lotte'nin yanına dönüp de küçük bahçede kameriyenin altında Albert'i onunla baş başa bulunca daha öteye gitmeyeceğimi anlıyorum. Bu beni çıldırtıyor. Şaşkına dönüyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Lotte bugün bana, Tanrı adına sizden rica ediyorum dedi. Bir daha dün akşamki gibi yapmayın. Çok neşelenince korkunç oluyorsunuz. Söz aramızda Albert'in işi çıksa da bir yana gitse diye dört gözle bekliyorum. Hemen oraya damlarım. Onu yalnız bırakmaktan başka bir şey istemem. 8 Ağustos. Rica ederim sevgili William. Alın yazısına katlanmak gerektiğini söyleyen kimseleri kötülerken seni aklından geçirmediğime inan. Senin bu düşüncede olabileceğini gerçekten düşünmedim. Haklısın, aslında haklısın da. Yalnız bir nokta var dostum. Dünyada her iş şöyle olsun, böyle olsun demekle bitmiyor. Atmaca burunla yassı burun arasında ne kadar ayrılık varsa bu duygu ve davranışlar da o kadar değişiktir. Öne sürdüğün delili kabul etmekle beraber beni çemberin içine almak istediğin mantık oyunundan sıyrılma çabamı da hoş göreceksin sanırım. Diyorsun ki Lotte'yi elde edeceğini ya umuyorsun ya ummuyorsun. Umuyorsan bunu gerçekleştirmeye, istediğini elde etmeye çalış. Ummuyorsan kendini toparla. Seni yiyip bitirecek olan bu kara sevdadan kurtulmaya bak. Ah dostum. Söylemesi ne kadar kolay. İçin için kemiren bir hastalığın durmadan ölüme yaklaştırdığı bir hasta var. Kalbine bir hançer saplayıp bu acıdan kurtuluvermesini o hastadan isteyebilir misin? Onu kemiren bu illet ondan kendini kurtaracak hal bırakıyor mu? Buna karşı bana belki de şöyle diyeceksin. Korku ve kaygı içinde hayatını tehlikede gören bir kimse kolunun birini fedaya razı olmaz mı? Bunu bilmem bir takım benzetişlerle tartışmayalım. Yeter. Evet, William. Bazen öyle ateşli, öyle başıboş bir cesaretim oluyor ki nereye gittiğimi bilsem hiç durmayacağım. Akşamüstü. Çoktandır ihmal ettiğim anı defterim bugün yine elime geçti. Bu yolda bilerek adım adım nasıl yürüdüğüme şaştım. Daima durumumu iyice görmüşüm. Ama yine de bir çocuk gibi davranmışım. Bugün de böyle görebiliyorum. Ama hiçbir kurtuluş belirtisi yok.
10 Ağustos. Ben bir deli olmasaydım dünyanın en rahat, en mutlu adamı olurdum. Bir insanı mesut etmek için işin içinde bulunduğum şartlar kadar elverişli olanlar kolay kolay bir araya gelmez. İnsan kendi saadetini kendi yaparmış sözü ne kadar doğru. O sevimli ailenin bir üyesi olmak, ihtiyar tarafından bir oğul gibi, çocuklar tarafından bir baba gibi sevilmek, Lotte tarafından sevilmek. Sonra iyi kalpli Albert hiçbir aksiliğiyle saadetimi bozamaz. Bana daima candan bir dostluk gösterir. Lotte'den sonra dünyada en çok sevdiği kimse benim. Birlikte gezerken Lotte'den nasıl söz ettiğini bir duymalısın biliyorum. Dünyada aramızdaki ilişkiden daha gülünç bir şey yoktur. Ama yine de bu sık sık benim gözlerimi yaşartır. Bana Lotte'nin annesinden söz açınca ölüm döşeğindeyken evi ve çocukları Lotte'ye teslim edip Lotte'yi de kendisine nasıl emanet ettiğini, Lotte'nin o andan itibaren nasıl bambaşka bir insan olduğunu, ciddiyeti ve evin idaresindeki titizliğiyle nasıl gerçek bir anne haline geldiğini, işten güçten bir an bile başını alamadığı halde yine de neşesini ve canlılığını kaybetmediğini anlatır. O bunları anlatırken ben yanında yürür, yol boyunca çiçekler toplardım. Onları özene bezene bir buket haline getirdikten sonra akıp giden ırmağa atar, suyun üstünde hafifçe kayarak gidişlerini arkadan seyrederdim. Albert'ın burada kalıp saraydan dolgun maaşlı bir iş alacağını bilmem sana yazdım mı? Sarayda pek seviliyor o. İşindeki titizliği ve çalışkanlığı konusunda onun gibisini pek az gördüm. 12 Ağustos. Albert gerçekten eşi olmayan bir insan. Dün aramızda garip bir olay geçti. Vedalaşmak için yanına gitmiştim. Dağda bir at gezintisi yapmak istiyordum. Şimdi bu mektubumu da sana oradan yazıyorum. Odasında bir aşağı bir yukarı dolaşırken tabancalar gözüme ilişti. Yolculuğum için şu tabancanı bana versene dedim. Doldurmak zahmetine katlanırsan vereyim dedi. Zaten ben bunları adet yerini bulsun diye tutuyorum. Bir tanesini aldım. O sözüne devam etti. Kendi dikkatsizliğim yüzünden başıma kötü bir iş geldiğinden beri böyle şeylerle hiç uğraşamıyorum. Acaba ne oldu diye meraklandım. 3 ay kalmak üzere bir arkadaşımın çiftliğine gitmiştim diye anlatmaya başladım. Yanımda bir çift tabanca vardı. Tabancalar boştu ama ben yine rahatça uyuyordum. Yağmurlu bir gündü. İşsiz güçsüz otururken nasıl oldu bilmem. İçime bir kurt düştü. Ya bir baskına uğrasak diye düşündüm. Tabancalarımız dolu olmalıydı. İnsanın içine kurt düşmeye görsün. Ondan sonrasını bilirsin. Tabancaları uşağıma verdim. Onları temizleyip doldurmasını söyledim. Uşak bu işi yaparken hizmetçi kızlarla şakalaşmaya, tabancalarla onları korkutmaya başlamıştı. Derken nasıl olmuşsa olmuş, tabanca ateş almış. Harbiyesi de içindeymiş.
Harbi bir kızın sağ elinin baş parmağına rastlamış ve parmağı parçalamış. Kızın epeyce derdini çektim. Üstelik tedavi masraflarını da ben ödedim. O günden beri hiçbir silahı dolu bırakmam. Görüyorsun ya, dikkatli olmak yetmiyormuş aziz dost. Tehlike kendini önceden belli etmiyor. Bununla beraber bilirsin ben Albert'i çok severim ama bununla beraberlerinden hiç hoşlanmam. Her kuralın bir istisnasının bulunması tabii değil midir? Bu iyi adamın da bir kusuru var. Adalete öylesine düşkündür ki, sözünde aceleci, genel yargılı, şüpheli olduğunu fark edince konuşmasının çerçevesini daraltmaya başlar. Ötesini berisini öyle kırpar, değiştirir, ekler yapar ki sonunda konu kaybolup gider. Bu sefer de konunun pek derinlerine daldı. En sonunda onu hiç dinlemez oldum. Kendi hayallerime daldım. Birdenbire tabancanın ağzını sağ gözümün üstünden alnıma dayadım. Albert tabancayı elimden alarak aman ne yapıyorsun dedi. Dolu değil dedim. Telaşla olmasa da ne olur ne olmaz diye karşılık verdi. Bir insanın kendini vuracak kadar deli olacağını düşünemiyorum. Bunu düşünmek bile tüylerimi ürpertiyor. Siz insanlar diye haykırdım. Bir şeyden söz ederken bu yanlıştır, bu doğrudur, bu iyidir, bu kötüdür diye kestirip atmadan yapamazsınız. Bu ne demektir? Herhangi bir olayın asıl nedenlerini araştırdınız mı? Bu olayı doğuran, önüne geçilemez hale koyan sebepleri arayıp buldunuz mu? Eğer bunu yapaydınız, hükümlerinizde bu kadar aceleci olmazdınız. Ama kabul edersin ki dedi Albert, sebebi ne olursa olsun bazı işler suç olmaktan kurtulamaz. Omuz silkip ona hak verdim. Ama dostum dedim, bunda da istisnalar vardır. Hırsızlığın bir suç olduğu doğrudur ama kendini ve çoluk çocuğunu açlıktan kurtarmak için hırsızlık yapan bir insana acımalı mı yoksa onu cezalandırmalı mı? Haklı bir öfkeye kapılıp vefasız karısıyla onu baştan çıkaran adamı boğazlayan bir kocaya, en çok hoşnutluk içinde olduğu bir anda aşkın karşı konulmaz zevklerine kapılıp kendini kaybeden bir kız ilk taşı atacak bir insan çıkar mı? Kanunlarımız o taş yürekli bilgin taslakları bile böyle olaylar karşısında duygulanıp cezadan kaçınırlar. Albert, bu bambaşka bir mesele diye cevap verdi. İhtiraslarına kapılan kimse düşünme gücünü kaybeder. Ona bir sarhoş, bir deli gözüyle bakılır. Gülerek, ah bizim akıllı geçinenlerimiz dedim. İhtiras, sarhoşluk, delilik, işinize nasıl gelirse öyle dersiniz. Sizde bir duygusuzluk, bir vurdum duymazlık var ey ahlakçılar. Kimini sarhoş diye azarlar, kiminden deli diye yüz çevirir. Hatta papazlar gibi daha ileri giderek sizi de onlar gibi yaratmadığı için yobazlar gibi Tanrı'ya şükredersiniz. Ben birkaç kere sarhoş oldum, delilik derecesine yakın ihtiraslara kapıldım ama ikisinden de pişmanlık duymuyorum. Çünkü böylelikle büyük ve imkansız işler başarmış bütün üstün insanlara neden sarhoş ve deli dendiğini anlamış oldum. Günlük hayatımızda da kendi isteyince üstün ve beklenmeyen bir iş tutmuş olan her insanın arkasından sarhoş, Deli diye çağrıldığını işitmek çekilmez bir şey. Utanın ey akıllılar, utanın bilgiçler. Albert, işte yine tabiatın garipliklerini gösteriyorsun dedi. Her şeyde aşırı gidersin. Hiç olmazsa şimdi söz konusu olan intiharı büyük işlerle karıştırmakta tamamen haksızsın. Oysa o bir zayıflıktan başka bir şey sayılmaz. Çünkü ölmek bin bir sıkıntı dolu bir hayata göğüs germekten şüphesiz daha kolaydır. Sözünü kesmek üzereydim. Çünkü ben böyle içten konuşurken beylik sözlerle karşıma dikilenlere dayanamadım. Çileden çıkarım. Ama böyle sözleri çok dinlediğim, bu konuda çok kimselerle atıştığım için kendimi tuttum. Ona sertçe cevap verdim. Sen buna zayıflık mı diyorsun? Rica ederim. Herkesin dediğine aldanma. Başındaki zorbaların boyunduruğu altında inleyen bir millet, günün birinde kükreyip zincirlerini koparırsa sen buna zayıf millet diyebilir misin? Evinin saçaklarını alevlerin sardığını gören bir insan bu korku içinde sinirleri gerilerek başka zaman yerinden kıpırdatamadığı ağır yükleri kolaylıkla kaldırırsa gördüğü hakaretten öfkelenen bir adam altı kişiye karşı koyar. Onları yenerse buna da zayıflık mı demek gerek? Peki dostum. Çabalama bir kuvvetse, üstün bir gayret neden bunun aksi olsun? Albert yüzüme bakarak şöyle dedi. Kusura bakma ama verdiğin örneklerin konuyla alakası yok. Olabilir dedim. Zaten benim düşünce tarzımı saçma bulanlar az değildir. Başkaları için değerli olan hayat yükünü sırtından atmaya karar veren bir insanın neler çektiğini başka bir yoldan anlayıp anlayamayacağımızı araştıralım. Çünkü bir şeyi anlamadan onun üzerinde konuşmak doğru olmaz. İnsan tabiatının belli sınırları vardır diye devam ettim. Sevince sıkıntıya, acıya bu sınırlar içinde katlanabilir. Sınırı aştı mı perişan olur. Öyleyse burada sorun bir insanın zayıf veya güçlü olması değil, maddi veya manevi acılara dayanıp dayanamadığıdır. Yaşamına son veren insana korkak demekle, ateşler içinde yanıp kavrularak ölen bir insanın korkak olduğunu söylemek arasında bir fark göremiyorum. Albert hayır, hiç, hiç de öyle değil dedi. Sandığın kadar da farklı değil diye cevap verdi. İnsanın bütün gücünü yok eden, bir daha kendine gelemeyecek ve hiçbir değişiklikle yaşayışını eski duruma koyamayacak kadar kanadını kıran bir hastalığa öldürücü hastalık dediğimizi kabul ediyoruz. Öyleyse dostum, şimdi bunu manevi alana uygulayalım. Manen kolu kanadı kırılmış bir insanı gözünün önüne getirin. Her şey onun üzerinde nasıl bir iz bırakır? Düşünceler onda katılaşıp kalır. Sonunda tutulduğu kara sevda onun bütün düşünme gücünü alır, onu mahveder. Soğukkanlı, aklı başında bir insanın o zavallının halini görmeyip ona öğüt vermesi boşunadır. Hastanın yanı başında duran sağlam bir insan kendi gücünden birazını onun damarlarına akıtabilir mi? Albert için bu fazlasıyla genelleştirilmiş bir konuşmaydı. Kısa zaman önce suda boğulan bir kızı ona hatırlattım ve hikayeyi tekrarladım. Bu bir evin dar çevresi içinde her gün tekrarlanan işleri yaparak yetişmiş Hoş ve genç bir kızdı. Pazar günleri uzun zamandır edindiği süslü elbiselerini giyerek arkadaşlarıyla birlikte şehrin çevresinde bir gezinti yapmak, bazen de bayram geldikçe dans etmek, bunun dışında bir komşu kadınla çeşitli konular üzerinde birkaç saat tatlı tatlı dedikodu yapmaktan başka bir eğlencesi yoktu. Sonunda ateşli tabiatında yeni yeni duygular uyanmaya başladı. Erkeklerin iltifatları bunları daha da çoğalttı. Eski zevkleri gittikçe tadını kaybetti. En sonunda bir adama rastladı. Karşı koymadığı belirsiz bir duygu ile ona bağlandı. Bütün ümitlerini ona bağladı. Çevresini iyice unuttu. Onun dışında hiçbir şey işitmez, görmez, duymaz oldu. Yalnız onun için yanıp tutuşuyordu. Kararsız bir hiçliğin tatsız eğlencelerine kapılmadan yalnızca bir amaca yönelmişti. Onun olmak, ona sonsuzca bağlanıp yokluğunu duyduğu bütün saadeti bulmak, özlediği sevinçlerin hepsini tatmak istiyordu. Ümitlerinin boşa gitmeyeceğini perçinleştiren söz verişler, arzularını kamçılayan pervasız okşayışlar bütün benliğini sarıyordu. Kendinden geçiyor, ilerideki sevinçlerinin sezgisi içinde yaşıyordu. Büyük bir sabırsızlık içindeydi. Sonunda bütün isteklerini kavuşmak için kollarını açtı ama sevgilisi onu terk etmişti. Bütün duyguları uyuştu, ne yapacağını bilmeksizin bir uçurumun önünde duruyordu. Çevresi kapkaranlıktı. Ne bir ümit, ne bir teselli, ne de bir çare vardı. Terk edilmişti. Kendini yapayalnız hissediyordu. Önündeki uçsuz bucaksız alemi, kaybının yerini tutacak birçok zevkleri göremiyordu. Yalnızdı. Herkes onu terk etmişti. Gözü kararmış, içindeki müthiş sıkıntının yükü altında, acılarını boğmak üzere ölümün kucağına atılır. Bak Albert, birçok insanın başından geçenlerin hikayesi bu. Söyle bakalım, hastalık sorunu da böyle değil mi? Tabiat karma karışık ve çelişen güçlerin labirentinden kurtulacak bir yol bulamıyor ve insan ölümün pençesine düşüyor. Deli kız. Bekleyip de işi oluruna bıraksaydı, üzüntüsü yatışır, onu teselli edecek başka birisi çıkardı diyen gençlere yazıklar olsun. Bunu söylemekle deli ateşler içinde kıvranıyor. Gücü kuvveti yerine gelip de kanlanıp canlanıncaya, kanın coşkunluğu yatışıncaya kadar bekleseydi hiçbir şey kalmaz, bugüne kadar yaşardı demek arasında ne fark var? Bu benzetmeyi henüz kavrayamamış olan Albert bazı itirazlar ileri sürdü ve bu arada şöyle dedi. Sen sadece basit bir kızdan söz ettin. Onun gibi kabuğuna çekilmemiş, görüş açısı daha geniş olan akıllı bir insanın nasıl temize çıkacağını anlayamıyorum. Dostum, dedim. İnsan hep insandır. İhtiras kabarır, insanlık sınırları bir kimseyi zorlarsa akıl az olmuş, çok olmuş, önemli değildir. Aksine başka bir kere bundan. Sözümü kesip şapkamı aldım. Ah, içim öyle doluydu ki birbirimizi anlamadan ayrıldık. Şu dünyada birbirini anlamak ne kadar zor.
Eserin adı Genç Werther'in Acıları. Eserin yazarı Johann Wolfgang von Goethe.